Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz dostlar, kombi ömrü ne kadar, ne kadar sürede bir kombi değiştirmeliyiz, bunları konuşacağız. Dostlar öncelikle şunu söyleyeyim. Kombiye belli bir ömür biçemeyiz. Yani bu sizin kombiye ne kadar baktığınızla doğru orantılı. Eğer kombiye siz bakarsanız kombi de size bakar. Ama genel olarak şöyle bir ömür biçersek ortalama yirmi beş yıl kullanırsınız. Burada en önemli detay bakımlar. Kombinin iç bakımını güzel yaptırmanız gerekiyor. Özellikle ateşleme odasındaki bakımı her yıl yapılması gerekiyor. Siz her yıl kombiyi pislenmeden temiz bir şekilde kullanırsanız kombi de size uzun yıllar boyunca hizmet eder. Kombiye normalde yıllık bakım yaptırmanız gerekiyor ama şöyle bir detay var. Kombinin içinde sıcak su devamlı ısındığı için kombide kireçlenme oluyor. Özellikle dört beş yılda bir plaka eşanjörün bakımını yaptırmanız gerekiyor. Plaka eşanjör ne diye sorarsanız hemen size onu göstereyim. Plaka eşanjör dediğimiz parça şu arkadaki parça, şu an gösterdiğim tornavidayla. Bu parça ortalama dört beş yılda bir temizlenmesi gerekiyor. Siz bu parçayı dört beş yılda bir temizlemezseniz eğer sıcak suyunuz yeteri kadar sıcak gelmez ve özellikle boşuna gaz yakmış olursunuz. Plaka eşanjörü şu şekilde düşünebilirsiniz. Demliğinizde her gün çay demliyorsunuz ve su devamlı değişiyor. Ve her değişen su, yani her kaynayan su demliğinizde kireç bırakıyor. Plakalı eşanjörünüz de aynı şekilde çalışır. Şebekeden gelen kireçli su devamlı plakalı eşanjörde kaynadığı için bunun ortalama dört beş yılda bir bakımlarda temizlenmesi gerekiyor. Eğer temizlemezseniz sıcak suyu yeteri kadar iyi alamazsınız. O kanallarda oluşan kireçten dolayı içinden geçen su iyi ısınamaz, boşuna gaz yakmış olursunuz. İkinci olarak da ana eşanjör bakımıdır. Ana eşanjör bakımı da tam belirli bir zamanı olmamak kaydıyla on yılını doldurmuş kombilerde ana eşanjör bakımı yapılması gerekiyor. Ana eşanjör bakımı nasıl yapıyor? Bu ana eşanjör sökülüp kimyasal ilaçla temizlenip tekrar yerine takılıyor. Bu gösterdiğim iki parçada su kaynadığı için kireçlenmeden dolayı suyunuz iyi ısınmaz veya sıcak suyu iyi alamazsınız veya kaloriferleriniz iyi ısınmaz. Normal kombi bakımı da bu eşanjörün aralarındaki kirler zamanla birikip yanmaya başlıyor ve eşanjörün bu aradaki hava kanallarını tıkıyor. Hava kanallarını tıkayan bu pislikten dolayı suyunuz gene ısınamıyor ve zamanla eşanjörde delinmelere yol açıyor. Özellikle normal bakımlarda ateşleme bujilerinin kontrolü, eşanjörünüzün hava kanallarının açılması artı fan temizliği kombinizin parça ömrü olarak da uzun yıllar size hizmet etmesini sağlar. Eğer kombinizin bakımını yaptırmazsanız Ortalama kombilerin ömrü aşırı derecede kısalıyor ve yeni bir kombi almak zorunda kalıyorsunuz. Uzun süre kombi bakımı yaptırmazsanız içerideki pislikten dolayı fan arızaları, eşanjör arızalarıyla karşılaşıyoruz ve bunlar çok masraflı arızalar. Düzenli bakım yapılan bir kombide ortalama kombi ömrü yirmi beş ile otuz yıl arasıdır. Yani kısaca şöyle bir özetlersek ortalama kombilerin ömrü yirmi beş yıldır bakım yaptırırsanız. Ama bakım yaptırmazsanız o kombiye bir ömür biçemeyiz. Bulunduğu ortama göre, kombinin pislenmesine göre kombini sizi yarı yolda bırakabilir. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
But I was just